Okula
Şuradan <laughs> Muharrem bir şey yapıyor. Şeftali gibi baba diyor ya birisi de yiyecek. Ama güzel gidecek. Yani şey yaptı da.
Zinnur dayı nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür, bu kadar.
İyisin maşallah, iyi. Siyahatın yerinde. Siyahatın yerinde inşallah.
Çok işte dedim ya, buradan yukarıda ne varsa.
İyi, güzel, iyisin, iyi.
Buradan, buradan aşağı rahat.
E yaş kaç oldu?
Bilmiyor kadar yani.
Bayağı oldu canım.
Dedik ya işte.
Yaş kaç oldu?
Yaş sekseni geçti.
seksen kaç doğumlusun?
bin üç yüz otuz dokuz.
bin üç yüz otuz dokuzdu. Bir düşünsene o zaman bin üç yüz otuz dokuz.
Yani bin dokuz yüz
Şöyle aklın erdiği delikanlılık çağında arkadaşların bu köyden geçen kimler var?
Oo.
Hatırladığın ka- Ethem Aydoğan.
Ete, Perçemlerin Etem var. Etem Aydıvar var.
He, bak.
Mehmet var.
Hangi Mehmet?
Yine onların Mehmet. Onlar iki kardeşi.
Ha Mehmet. Öyle mi? Ethem.
Tabii Sabrı gitti.
Sabrı
Dayı.
İlyas dayının.
Dayı.
Ellaz dayının oğlu Sakarya.
Evet.
He. Şey vardı.
Çok Recep gitti.
Recep Sakarya.
Şevket aşağı Recep yok. Recep Aydoğdu.
Sen dedem Fehmi dedemle İstanbul'da çalıştın mı? O zamanlar İstanbul'da mıydın sen?
He, o.
Fehmi Koçak, he?
O cami var ya, Şişli Camisi.
Ha, Büyük Merkez Camii.
Aha, o caminin arkasında çalışıydı, inşaatta çalışıydı.
He.
Buraya
Aha bir de gelirlerdi, hem de bekçiydi ha.
He.
Aradan bir zaman geçti, yani sen şimdi laf açtın da söylüyorum. Bir gün geldi akşamüstü, ben de Denizcilik Bankası'ndayım, geldim. Dedi ki çok rahatsızım dedi. Neden? Oysam ciğerler içeride çürümüş. Fehmi dayı.
He.
Neyse, Allah rahmet eylesin Ethem. Şeyin orada yatıyor, Halit'in bir oğlu vardı biliyor musun? Halit.
Halit kim?
Halit.
Kim? Hangi Halit?
Mele, Meleğin babası.
Melek bacımın babası.
Ha Halit. Ha tamam tamam.
Ha.
Ha.
Şey.
Ondan sonra gittik,
Nasıl kocası?
Sen az yana var ya.
gittik oraya ki oğlan, bir de gelin, bir de Zabay abla, bir de Fehmi dayı. Allah'ın hikmeti. Şimdi birader kim kime? Ethem dedim böyle böyle, hemen bir araba, Ethem'in okur yazarlığı var. Okur yazarlığı olmayan adam kor adam arkadaşım.
Evet.
Dünya onun olsa kor adam.
Tabii.
Ha.
Yani burada buradan şunu çıkarıyor. Gençlere bir mesaj.
Tabii.
Gençler çağa ayak uydurmak için okuyun.
Oku.
Okuyun.
Okuyun, okuyun. Evet.
Evet. Doğru
Okuyacak, okuyacak.
Yani evet.
söylüyorsun yani. Doğru.
Okuyun adam olun.
Evet.
Evet.
Hemen oradan bir araba çağırdık. Allah rahmet eylesin. Geldik Hana, Tecim Han'ına.
Teciman, Tahtakale, Tahtakale.
Teciman Tahtakale'de kal.
He, anlat ben anlıyorum.
He. Kim?
Tophane'de ne Tahtakale? He Tahtakale değil he.
Teciman, Tahtakale'de.
Tahtakale'de.
Aldım.
Oranın kapıcılığını kim yapıyor? Kimin yanında kalıyorsunuz orada?
Orada şey kalıydı işte.
Eksi bağlı kalfa.
Yok yok yok. Ee, o zaman. Cafet dayı ya.
Hacı Cavit diyeceğim.
Ha ha ha.
He, onlardan kalan var.
Ha.
Cavit Ağa.
Ha.
Onlardan kalan var.
Cavit dayı kalıyordu değil mi?
Neyse hemen merdivanın başında yattık onları. Hele abi halim. He gidi dünya.
Halim amca mı?
He aha böyle.
Evet.
Gece yarısınaca böyle oynattım. Şimdi takılırım hele.
He.
Sen diyorum ne yaptın bu adamın saçını sakalını bembeyaz ettin diyorum.
Muharrem!
Ben bunu getirdiğim zaman böyle miydi?
Evet.
Evet.
Zinnur dayı.
on altı liraya, on altı liraya Allah rahmet eylesin o çocuk çok değerli bir adamıydı. Nizam, Nizam.
Kim o Nizam?
Suşehirli Nizam vardı şoför.
He.
Hacı Nizam diye. Tam bu sene öldü o.
Hacı Nizam.
Öldü.
Cana şey Bursa'da öldü. Tamam Hacı Nizam.
Dedim ki Nizam Efendi böyle, böyle, böyle.
Selim Araçoğlu'nun kayınpederi. Tamam.
O gece onlar üçü de merdivanın başında işte Allah ne verdiyse o zaman. Yastık, yorgan.
Evet.
Evet, orada yattılar. Sabahtan da oturdum, onlar arabaya bindirdim.
Köye geldiler.
Geldiler köye. İşte üç ay mı yaşadı, iki ay mı Fehmi dayı, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Orada çürüttü bazı şeyleri, ciğerleri.
Camiyle ilgili bir şey.
He.
Caminin yapılışını biliyor musun?
Ha, caminin
Abu
Düşeceksin ha Abdullah.
altında.
Abu Cami.
Bunun yok
Burada mıydın sen?
Dur ondan evvel, ondan evvel Zinnur dayı.
köydeydim.
İstanbul'a bizim e, köyden kurbete giden onlar ilk gidenler kimlerdi?
Bekçiler şey Adil Ağa, şey Şaban, El,
Kimdi onlar? Mesela isimlerini hatırlayabiliyor musun? Adil Ağa hangi? Bir dakika. Adil Ağa dediğin hangi?
Şey, şey, Eller Çavuş'un şeyi,
Elyaz gelin, Elyaz gelin.
Bu
abi
Evet, sonra he,
Sakaryaları.
Sakarya.
Ha.
sonra Abu Şerif, e, sonra Recep,
Şerif Şahin, Recep Sakarya, Zekeriya Şahin, Zekeriya dayı.
Sakarya bunlar. Evet, bunlar o hele yirmi sene Tahtakale'de yattı kalktı handa, handa.
Zekeriya dayı mı?
Evet.
Hacı Cavit'in hanında.
Fehmi Koçu.
Yok, Eksibağların hanım.
Fehmi miydi dedem?
Eski bağlıların hanında. Zinnur dayı, eskiden insanlar daha mı çok birbirine yardımcı olabiliyorlardı?
Evet, evet, tabii.
Daha iyi dayanışma var değil mi? Yani buradan şu, şu mesajı çıkarabiliriz gençlere. Gerçekten ben dün yaylada da değindim. Yaradana muhtaç olduğumuz gibi insanlar birbirine de muhtaç değil mi yani?
Muhtaç her zaman.
Evet.
İnsanlar tek başına bir dağda yaşayabilir mi?
Yaşayamaz.
Yaşayamaz. Onun için insanlar birbirine yardım etmek zorundadır.
Yaşayamaz.
Sonra değil mi Deniz Han'da, Kasım Göz'ün hanında,
Ya sana da sen çekeyim.
Ha, ha.
Kasım dayı da eski.
Evet, evet.
Kasım dayı senden küçük mü?
Benden küçük. Yok, az küçüktü, bir iki yaş.
O Kasım Han'da bayağı bir kurbetçimiz kalmış değil mi orada?
Vardı, ha.
Muharrem!
Ee, Başka hatırladığın kim var böyle önce insanlara hizmet edebilmiş, yani insanlara öncülük yapmış, kapısını açmış. Bunları da bir hatırlayabiliyor musun?
Vallahi ben ne desem kafam yerinde yok.
Nereye ya?
Boşuna neye konuştum.
Evet.
Muharrem.
Ama gerçekten o zamanki o gurbetçilere, o insanlara yardım
Doğru söylüyor.
Koş koş.
edenlere buradan dua ediyoruz. Allah onlara rahmet etsin. Kabirleri nur içinde yatsın.
Amin, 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 amin.
Hepsinde gel, onlar bir çizgi açılmıştır gurbete gitme. İnşallah
Şimdi buradan giden en çok lıbız faydalı ederdi onlara.
Lıbız
Lıbız Ahmet.
Kanda durdu.
Şerif Ağa, Şerif Ağa.
Şerif Ağa,
Avcıydı. He.
Ahmet'in babası.
Lıbız'ın Şerif mi?
He. O kanda durdu.
Ahmet'in Ahmet Ahmet abinin babası.
Babası, babası.
Babası.
Lıbız a, e, bir dakika oraya biraz.
Ondan sonra Gürcü kapıda, Gürcü kapıda çokları çalışırdı. Hemen köprüyü döndün mü, sağa döndün mü, şimdi iki köprü oldu ya.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Orada.
Abdullah abinin kadar yapsın.
Ey gidi dünya diyelim.
Aniden gel buraya buraya.
Gurbet.
Vefasız dünya.
Evet.
Vefasız.
Ortasına otur ortaya.
Şuradan şeye çıksana bir.
Gel lan.
Kes abi.
Bekleyeyim Adnan'ın orada.
Tamam. Hadi oraya.
Nerede?
Dur dur.
O şey Abanalı Yavuz Çavuş'un Şaban hemen ben almasına doğru et balığı.
Et balık kurumundan emekli oldun değil mi sen?
He.
He.
yirmi beş sene orada kaldım.
Oldu pekala. Allah'a ısmarladık diye. Hadi görüşmek üzere.
Hadi güle güle canım, sana da güle güle.
Hadi bakalım.
Ne yani geliyorsunuz?
Hadi görüşürüz. Ha böyle dolanacağız biraz.
Ha o başka oldu.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle ya. Güle güle.
Tamam babacığım. Gel.
Ha bayağı yaptı.
Aha. Gel gel gel.
<laughs>